I believe I can fly. I believe I can touch the sky. S S doğru yepyeni bir P U B G Mobile'a doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Ümidi Zıbabo Man var. Ne haber Ümit?
İyilik abicim sen de.
Ben de iyiyim ama yanımızda aynı zamanda Buvalovic var ve Kral var. Bakalım neler yapacağız onlarla gençler. Takipçiler burada arkadaşlık isteklerini kabul ettik ki artık şu mumyayı öldürelim diye. Süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Bakalım mumya boss'u bu sefer dört kişi öldürebilecek miyiz? iki kişi öldürmemizin imkanı yok çünkü.
Abi çekirge bir sıçrar iki sıçrar, bu sefer mumya bitti.
Aynen, bir de üstümüze üstümüze gelip bir silah milah alacağım. Şuraya döneyim, şuraya döneyim ben bir. Bari loot yapalım.
Aynen abi, orada da vardı ya zaten, o tarafta da.
Yok tamam tamam yakınız da loot yapalım bari. Şimdi birileri burayı basar. En azından üç beş bir şey alalım.
Tamamdır.
üç beş bir şey alalım. Gençler süper beğeni bekliyoruz. Daha fazla P U B G Mobile için. Dediğim gibi iki kişi olmuyor. <laughs> Oynuyoruz oynuyoruz. Mumya içimizden geçiyor. Yorumlarınızı da okuyorum. Taktikleriniz var. Yok rüzgar atınca bilmem nenin arkasına geçti. Cattır gibi. Gençler o çok zor oluyor. dört kişi olmak lazım.
İki kişi nasıl olacak abi?
Evet, iki kişi impossible. Evet, tabancayla geziyoruz her zaman olduğu gibi. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Var mı bir şey? Yok. Silah var mı? Yok. Aa, düşman var.
Gördüm ben de.
Aa, biz vuralım. Kilimizi. Oğlum inşallah şey vardır onun. Ecelin geldi men.
Benim o.
Donsuz donsuz geziyorsun.
Bilmiyorum ki abi kıyafetlerime ne oldu. Alacağım şimdi bunun kıyafetlerini.
Evet, ecelin geldi men. Kill çaldı gördünüz. Şahit oldunuz. Aha, silah yok.
Kıyafetlerine kadar <laughs> çaldım abi. Aha.
<laughs> Adam soydu soğana çevirdi. Gençler sesini duyuyorsunuz değil mi? Bak.
Bu arada alan dışındayız ha.
Önemli değil, önemli değil. Biz mumyaya gideceğiz. Satış yapmayın ona göre. Mumyayı iki kişi öldüremiyoruz çünkü anca dört kişi öldürebiliriz, tamam mı? Ve çıktık yukarıya. Süper beğeni bekliyoruz sizden, tekrar söylüyorum. Hemen loot yapıp adamları öldürmemiz lazım. Tattiri dattatsa.
Aha.
Ne oldu?
Abi.
Ne?
Beni çekemedi.
Ne? Şaka falan yapıyor olmalısın ya Ümit.
Abi beni yukarı çekti. Allah Allah.
Öbür taraftan bir yerden gel o zaman.
Yukarıdan aşağı düştün dedi ya. Neyse abi siz orayı yiyin, ben ölüp buraya geri gelip şey geri çıkacağım yukarı.
Tamam. Eyvah! Mumyalar gelmiş. No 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 no. Ya ölür müsün mumya? Mami. Nice. Yalnız çok ses yaptık. Bu bir şaka olmalı ya. Beni vuracaklar kesin. Mermi ararken gümbürtüye gideceğim. Evet.
Aha.
Evet, ben tam dediğim gibi oldu.
Sizden birini indirdiler abi.
Beni indirdiler oğlum. Kim indirecekler? Armut gibi. Ve <laughs> buraya kadarmış. Güzel oyundu, sıkıntı yok. Bir daha uçuyoruz. Bu sefer bir şeyler yapacağız mı Ümidi? <laughs> Allah.
Abi mumyayla daha yeni görüşemedik. Beni yukarı çekmedi. Korktu mumya.
Vallahi billahi ya, şaka gibi. Gençler, Ümidi'yi mumya unuttu. Gelin. Ekip. Herkes burada mı?
Dört kişi arabadayız la.
<laughs> Yalnız şurada bir loot yapıp böyle mi gitsek yoksa?
Orada loot yaparız abi ya.
İyi tamam.
Artık oraya da gelmezler herhalde.
İnşallah. Tamam o zaman direkt gidiyorum.
Aa bizim şey burada yine Ferrari.
Yeee Ferrari. Ama gideceğimiz yer şuradaydı.
Onun içinden A K çıkıyor. Bak çocuk hemen almaya gitti, görüyor musun? Onun kapısını açtın mı? A şey, güzel silah çıkıyor abi. Dağın tepesinden.
Uy.
Uy.
Takımın kökü kazındı. Helal.
Hazır mısın? Alacağız bu mumyayı.
Evet.
Adın ne senin?
Hadi abi başlıyor geliyor.
Canım bir Muhammed.
Senin adın ne? Muhammedciğim, alacağız mı mumyayı bu sefer?
Muhammed. Olur alalım.
Abi karşı tarafa araba geldi ya.
İçinden geçer.
Oy, çekti bizi bu arada.
Aman beni çeksin de bu sefer.
Hadi Muhammed. Hadi Muhammed hadi.
<chuckles>
Kral o enerji bas bak, enerjin çok az. Aa, çocuk bastı bu arada.
Bastı mı?
Ümit çabuk gel.
Tamam geldim. Allah Allah ya.
Oy, son anda gördüm. Oğlum dedim ya sana olabilir bunlar <laughs> diye.
Niye emrivaki yapıyorsun oğlum?
Haydi bakalım o zaman. Haydi çocuklar.
Yanan yerlerine sıkacağız.
Vuracağız bu sefer. O ne la? Ha.
Geliyor.
Tamam. Uy.
Yanan yerlerine sıkacağız hadi.
Gözüne sıkacağız o zaman herhalde. Hop zıpladım bu sefer vuramadı. Güzel.
Abi kolu yanıyor bak, koluna vurun.
Gördüm gördüm. Kol bende, kol bende, kol bende. Ha, patlamadı ya kolu. Patladık, patlattım kolunu. Oy, havaya uçurdu beni.
Çok iyi.
Ah. Karnı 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 karnı.
Karnında şu an, karnında delik.
Vurdum karnını. Vuruyorum herhalde. Karnı patladı, çok güzel.
Karnı da patladı abi.
İyiyiz iyiyiz. O şeyleri alın.
O bana geliyor.
Hop kurtuldum ondan da. Kolu kolu kolu. Patlattık kolunu da.
Karnına karnına.
Çok kızdı Ümidi. Mumya mumya. Mumyayı öldürdüm.
Abi göğsüne göğsüne göğsüne.
Ben de bunu.
Aç dur, aç şunu. Aç şunu.
Oha.
Ya.
Hadi beyler hadi beyler hadi beyler.
Enerji basmam lazım.
Hasan abi can bas arada sen.
Enerji basmam lazım. Bir de şundan basayım.
Aa bunun şimdi neyin arkasına geçeceğiz?
No, bilmiyorum.
İşte geçilmiyor ki hiçbir şeyin arkasına ya.
Bir daha bas, fulle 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 fulle.
Ben şu an can basıyorum, siz öldürün.
Benim de can basmam lazım. Bastım. Hadi bassana iki saattir. Sık kar. Ya tam
Hadi abi
Oğlum mermim bitti la
karnına sık.
çok az canı kaldı, çok az canı kaldı hadi.
bu iyi.
Ya tam ya of, tam karnına sıkacağım.
Çok az canı kaldı abi hadi.
Evet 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 evet.
E lan oğlum.
Hadi çok az canı
Ölmek üzere.
Gene öldü.
Ölmek üzere.
kaldı hadi.
No! Öldü! Öldü!
Öldü.
Öldü!
Öldü be.
Öldü! Ben de öldüm ama. Ben de öldüm Ümidi. Beni kaldırması lazım birinin.
Abi niye ölüyor?
Bir daha bir daha ben öldü.
Ölmemiş. Beni birinin kaldırması lazım. Ümit beni kaldır. Ümit öldürdün mü?
Öldü abi. Neredesin?
Yes, buradayım. Tam mumyaları da öldür.
Şu mumyaları öldürüyorum.
Teksin sen ona göre. Acele etme. Öldür Ümit, öldür Ümit onları. Adamsın. Dikkat et kendine. Sıkıntı yok bizde. Sen öldür onları. Hiç, tamam koş.
İkisi de öldü. Neredesin?
Ben buradayım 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 buradayım.
Oh be.
Çabuk kaldır.
Çok şükür şunu
Alana.
Abi ama alan vuruyor.
öldürdük ya. Aferin.
Tamam biliyorum biliyorum. Ne yapacağız şimdi peki burada biz?
Gel abi içinden geçtik gerçekten.
Abi artık gideceğiz.
Haklıydın.
Hemen enerji basmam lazım. Kullan dedim.
Aynen.
Awesome.
Gene düşeceğim herhalde. Yo yo, alan az vuruyor. Alan az vuruyor. Panik yok.
A- alan az vuruyor abi, yetiştirirsin.
Haritaya bakayım. Haritayı niye göremiyorum? Atlayalım mı şimdi? Ne yapıyoruz şimdi?
E biriniz kurtarabilir misiniz?
Aa, çocukları da kaldıralım atlayalım.
Canım çok şey gidiyor.
Tamam. Nice. Gençler süper beğeni bekliyoruz sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Tamam boş ver kaskı maskı.
Tamam mısın abi sen? A V M'yi aldın mı?
Tamam hadi gidelim biz.
Bak burada A V M.
Neyi aldım? Gör.
Arkanda abi A V M dururken kıyafet alıyor.
Dur oğlum dur. Nerede A V M? A M R oğlum o ya. Neyse tamam ben aldım onu, gidiyorum. E, Ümit enerjim çok az.
E, ne oluyor A M R?
Atlayalım mı? Ne yapıyoruz oğlum? Bir şey söyle.
Atlayalım abi, gel buradan atlayacağız.
Tamam gidelim artık. Yes. Onu öldürdük ya. E, nasıl?
Ayrıl dedim.
Ha ben de ayrıl diyorum.
Aha.
Ayrıl dedim.
What?
Tamam buranın da dışına gideceğiz. Gel abi gel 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 gel.
Ay ay koş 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 koş.
Ayrıl baba.
Ben de ayrıl diyeceğim.
Aha.
Biz alanın dışında mıyız? İçinde miyiz? Kafam karıştı.
Yok yok abi şu an içindeyiz gel.
Tamam, Allahu Ekber.
Sen ters tarafa koşuyorsun abi.
Ümit abi sesim geliyor mu? Ümit abi.
Tam geliyorum size doğru. Ay gençler, süper beğeni bekliyorum ya. Artık ölse de kaynayamıyor yani.
Sese gel abi. Bu, bunu açar mısın?
Öldürdük ki o. <laughs> Bir durun bir durun ya.
Abi benim.
Baba sesi gel.
Benim enerjim çok az Ümit. Benim hemen bir enerji basmam lazım.
Bak bunu içtiğin zaman hem canın hem diğeri fulluyor.
Böcek oğlu mu? Ha yo. Ha ama şimdi kullanmayayım değil mi onu?
İlkel su. Evet abi şimdi.
Bu arada beş elli altı lazımsa atıyorum ben buraya beş elli altı.
Ben alayım ver ver ver. Aha.
Aha Ümit biri sıkıyor.
Aa yukarıdan sıkıyorlar.
Bana ne oldu? Oyunum dondu. Ümit benim oyunum dondu. P U B G Mobile yanıt vermiyor dedi.
Ya seni öldürdüler abi ya.
Oh no.
Ya bastılar abi burayı ya.
P U B G Mobile yanıt vermiyor dedi bana ya. Ne saçma bir oyunsun sen. Ne alaka? Atladım ben Ümit. Ben atladım. Ya hayır ya.
Bak araba var. Araba var abi orada da diğer tarafta.
Orada adam var.
Aa sıkıyorlar.
Gel Ümit gel.
Aa indirdiler beni abi. Sen kaç sen kaç.
Ya.
Herifler ya. Kaç abi sen kaç. Peşinden koşuyorlar abi kaç.
Kaçmaya çalışıyorum da Ümit yani. Adam arabadan hızlı koşuyor. Bu ne ya? Bir ben mi kaldım?
Abi beni gelip kaldırır mısın?
Emin misin peki öldüğüne? Bu arada benim gıdım enerjim var. Geliyorum.
Beni öldürdüler tamam.
Ya. Ya ne güzel de loot yapmıştık ya.
Her şeyimizi çaldılar o içeceklerimizi falan.
Ya öyle bir yerde koptu. Ya işte diyorum ya bak. Bu oyunda biz ne zaman gençler video çekmek istesek başımıza öyle şanssızlıklar geliyor ki. Yukarı dört kişi çıkacağız, ümidi almıyor mesela durduk yere. Bir şey oluyor, oyun kopuyor. Yani tam böyle ya bizimle inatlaşıyor resmen oyun. Bak şuna bakın, geldim şurada bir tane loot bulamıyorum şu anda. Uzi ile geziyorum, biri vuracak beni şimdi.
Hasan abi şu an nereye gidiyoruz acaba?
Ee, alanın içine girdik işte. Bilmiyorum, biz düşündüğünüz bir şey varsa yapalım.
Tamam.
Zaten bizim amacımız mumyayı öldürmekti, öldürdük.
Burada biraz duralım oyunun sonuna kadar. Zaten buraya gelirler. Biraz sonra da arabada eğer e, dışarı düşerse arabayı da alırız.
Tamam. Senin adın ne?
Benim adım Ali. Ali Kayra.
Ali. Kaç yaşındasın?
on üç yaşındayım. Pardon on iki yaşındayım.
Benim silahım yok biliyor musun Ümit? Uzi ile geziyorum.
Abi yılan... A, Uzi mi?
Ee yok silahım.
Şuralara bak o zaman.
İki saattir bakıyorum hiçbir şey bulamadım.
Bir bak abi şuralara.
Oğlum yok yok, her şeyi yemişler iki saattir.
Uzi ile nasıl win alacaksın?
Neyse vektör.
Aa vektör daha iyi bari.
<laughs> Aa alan yalnız. Aha şuradan mı sıkıyor o?
Bu tarafta çatışıyorlar lan.
Gördüm gördüm.
Aha. Karşıda abi dağın orada.
Oy!
Helal.
Koş, koşu yoluna gençler.
üçe iki kaldınız abi.
Aynen onlar pus.
Bir de karşı evde var.
Gördüm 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 adamı.
Evet.
Ama tek atacak gibi.
Yok abi sakin sen. Aynen.
Dur bakayım.
Onda ne var la öyle? Abi sizinkiden birini indirdiler.
Abi önünde bir şey var ya. Vurdurtmuyor. Renderlamıyor. Ee,
Aynen o neydi öyle? Abi kaldır bence çocuğu.
kaldıracağım kaldıracağım da bir dakika.
Çünkü basmıyorlar. Bekliyorlar. He, çünkü alan onlarda.
Gördüm. Ya var ya önüne.
Bir de onlar üç kişi.
Bir şeyim de yok benim biliyor musun? Ne içeceğim var ne bir şeyim var. Ben ne sıkacağım bunlara şimdi ya.
Abi orada var bak. Can.
Oy ya.
Hadi be. <chuckles> Tam da önünde cam vardı var ya.
Tam. Abi arkaya da gelmiş birisi.
Evet evet basmış onlar sizi.
Olsun olsun. Helal olsun be.
Aha helal lan.
Dur ben şu şuraya.
Ve abi bu var ya bizi ilk başta öldüren takım.
Bomba attı, bomba attı çocuk. Benle uğraşma, boş versen. Dur ben şeyi açayım dur.
Bizi ilk başta öldüren takım ya bu. bin dokuz yüz kırk sekiz.
Ya! <laughs>
Aga be.
Ama belliydi de gene de güzeldi ya. Güzeldi, keyifliydi. Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Renk kattılar valla.
Komik, eğlenceli.
Cansınız. Daha fazla P U B G Mobile için sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Ümide de çektik, onu da izlemeyi unutmayın. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.